Selamünaleyküm BlindLife aile. Biz oteldeyiz. Otel turu geçen videoda pek yapmadım ama nasıl diyeyim? Düzgün yapmam lazım mı? Biraz sonra yaparsam, unutmazsam ya biraz sonra yaparım. Çünkü şimdi zamanımız yok. Çünkü biz gitmemiz lazım. TikTok bizi davet etti. Müslüman TikTokçulara biz bir araya geliyoruz. Biraz konuşuyoruz. Bakalım neler olacak. Size biraz alacağım. Ne var ne yok göstereceğim. Hadi gidelim. Ve şimdi eşimle beraber oteldeyiz. Bu otellerde kılavuzlar falan yok. Also ich sage, dass es keine Leitstreifen gibt. Aber bakın otel ne kadar büyük. Es ist schon verrückt hier, ne?
Evet.
Also çok böyle karışık, çok nereye gideceğimizi bilmiyorum. Ama şimdi çıkışı bulduk, dışarı çıkalım. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlar ve arkamda otel var. Bakın böyle gözükecek mi? Videoda bakalım shot yapabileceğim mi? Bilmiyorum bastondan gözüktü mü gözükmedi mi ama otele bakın ne kadar büyük. Kendi kongres yeri var, büyük yeri var. Otelde karışıyorsun ya. Belki geri gelince gösteririm. Bak otel odamı bulmak 5 dakika sürüyor. Wedding şehrine geldik. Wedding Grün?
Ja, immer dann.
Immer dann, wenn ich vloggen will. Hep video çekmek istersem yeşil oluyor. Wedding şehrine geldik. Şimdi burada bir yere fabrikaya mı ne gidecekmişiz. Oradaymış. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldim. Direkt ben küçük bir yemek buldum burada. Yemekleri yiyeceğiz. Ondan sonra bakalım oturduğumuz yerde insanlar bir şeyler anlatacak.
Das dann, die können zum Beispiel einen Vlog machen oder Mami Creator, die das dann
Die es nicht mehr gibt, die wir uns zurückwünschen.
Evet arkadaşlar, şimdi toplantıdan çıktım, eve doğru gidiyorum. Kısaca yollarda biraz konuşuruz. Çok fazla video olarak çekmedim. YouTube uzun video ama short olarak video gelecek mutlaka bu konu üzerine. Şimdi ben otelimi bulmam lazım. Eşim yok, eşim otele gitti. Çünkü yalnız kaldım burada. <laughs> Evet, şimdi Güneş Aley'e, Güneş yoluna geldik. Sonnenallee diye. Bayağı sesli, orada da metro var. Şimdi birkaç dakika otele yürümemiz lazım. Ondan sonra yemek yememiz lazım ya. Akşam akşam yemek yiyelim. Berlin'de nerede yemek yenilir bilmiyorum. Şimdi metrodan indim. Metro arkada bir yerde. Ama şimdi oteli nasıl buluyorum? Ha, dün akşam eşimden gittim buraya. Yolumu da kafamda tutuyorum. Ve tabii ki %2 gördüğüm için bu konuda da benim için biraz kolay demeyelim ama biraz görebildiğim için tabii ki biraz fark ediyor. Biraz yardım ediyor benim oryantede. Arkadaşlar bir şey demiyorum. Direktmen otel orada. Ben oradan geldim. Ta oraya kadar yürüdüm. Demin eşimle konuştum. Eşim dedi ki sen bayağı geçtin diye. Yolu biraz yanlış gittin. Çünkü benim yerimi görebiliyor, nerede olduğumu. Evet. Navigasyondan gidiyorum. Şimdi navigasyondan gitmeyeyim dedim. Dedim hepsini kafamdan biliyorum ama maalesef biraz karıştım. Ama şimdi oteli görüyorum. O büyük binayı %2 ile. Bak şöyle bir fotoğraf yapalım. Bilmiyorum böyle fotoğraf oluyor mu? Thumbnail. Ama burada lambadan nasıl geçiliyor? Galiba önde bir yerde olması lazım. Öyle şeyleri tabii ki tam göremiyorum.
Otel burada. Trafik lamba nerede? Oradan birisi geldi. Burası mı? Bir saniye ya. Ya burası mı trafik lamba? Evet. Yeşil galiba. Yeşilse geçelim. Ha, şimdi kırmızı oldu. Tam kırmızı oldu. Ben geçince. O arkamda da. Bu ne ya? Ha. İyi. Buldum yolu. Aa, bak burada düğme var. Olmuyor ki düğme. Şimdi rüzgara kusura bakmayın. Ona bir çözüm bulmam lazım. Ama dün akşam gece biz de buradan gelmiştik ve burada biraz yanlış yürüdük. Ben çünkü tam buraya içeri doğru girdim. Buradan tam ne var onu da bilemiyorum, göremiyorum. Siz yorumlara bir yazarsınız bu ne diye. Oraya doğru içeri girdim. Biraz karışık. Ondan sonra tanıdıklar çıktı TikTok'tan. Ondan biraz yardım etti bizlere. Şimdi de biliyorum ki burada yaya yolundan doğru gidersem doğru olması lazım. Evet, şimdi yolu buldum ama orası neresi? Araba yolu mu? Ne orası? Açık hiç bilmiyorum. Mutlaka yazın yorumlara. Ve otel odamı buldum. Çok komik şeyler oldu. Ona göre bir video da çektim Almanca'da ama olsun. Burası bizim otelimiz. Hiç otel turu yaptım mı size? Son videoda yapacaktım. Yapmadım. Onun için kısaca bir yapalım. Direktmen girişten saat 3 hizada lavabolar var. Lavabo çok güzel. Bu böyle plastikten, camdan mı ne? Kapıyı açıyorsun. Sağdan sola itiliyor. Soft close, soft opening var. Tuvalet ve direktmen girersen, şimdi bunu az sonra gösteririz. Aşağıda ışık, maya ışık otomatikmen açılıyor. Bu acayip bir şey. Girişte önünde banyo var direktmen. Direktmen 9'a doğru dönersen işte ne diyorlar? Su. Su sesi. Evet. Şimdi çıkınca da bak kapının soft close sesine bak. Kapıyı soldan sağa çekiyorum, bırakıyorum. Oh, soft closing değil.
Ja, dikkat.
Tam soft olmadı. Olsun, biraz sorun oldu. Şimdi kapının önündeyiz yine. Girince birkaç adım sonra saat 9 hizada ayna var. Merhaba, benim görme engelliyim. Evet, ondan sonra devam ediyor. Sağ tarafta dolap ve şimdi büyük bir alan var. Saat 3 hizada yatak var. Ve biraz daha dönersek dolap var ama dolap böyle ışıklı. Acayip. Ondan sonra eşim var burada bir yerde. Biraz daha girince saat 3 hizada televizyon var. Sesi. Evet. Tahtadan, esas tahtadan bir masa falan filan. Oturmak için alan var. Biraz karışık burası, cam var. Burada eşim var bilgisayarda. Ve camdan ah ah.
Ha, dikkat.
So, buradan da dışarı bakabilirsiniz. İkinci katta pek bir şey yok. Ve şimdi de biz akşam akşam yemek yemeye gidiyoruz. Vietnamese yemeğine gidiyoruz. Ona göre gidelim. Ondan sonra akşam buraya yolu nasıl buldum da gösterebilirim size. Galiba göstermedim. Komik şeyler oldu ya. Acayip şeyler oldu. İnan inanma. Aha, benim eşim beni nereye getirdi bilmiyorum. Restoranı çıkarttı ama bayağı karanlık buralar. Ich sag gerade, dass es hier sehr dunkel ist und ich weiß nicht, wo du uns hingebracht hast. Ama bakın burada bir yerdedir. Ah, Görmedim. <laughs> Evet, şimdi eşimle yeri bulduk. Yeri bulduk. Şimdi yemek gelince yemeği gösteririz. Tabii ki Nudeln auf Türkisch Makarna. Tavuklu makarna gibi bir şey yerim. Yemek geldi. 3, 2, 1. Guten Appetit. <laughs> Ve şimdi yine otelin önündeyiz. Kısaca bir şey göstereyim size. Biraz karışmıştım demin, onu bir göstereyim. Hier geht's rein, ne? Nein. Hier, buradan giriliyor. Ama ha bak buradan, bu yoldan. Tamam. Ve içerisini göstermişim sizlere bayağı bir. Bakın buralar bayağı büyük. Ama şey göstereceğim. Ve ben şimdi buradan doğru geldim. Burada iki tane giriş var. Ben tabii ki sol taraftaki girişe girdim. Halbuki sağ taraftaki girişe girmem lazım. O kadar küçük şeyler beni tabii ki yolları karıştırabiliyor. Ve burada da şimdi bak burada asansör var. Bu asansör burada bir yerde. Düğmeye basalım. Wo ist denn der Knopf? Nein. Ups. <laughs>
Karte, soll ich Karte holen?
Ich habe die Karte nicht. Okay.
Ich bin bereit, hier mit Spiegel.
Ya ve bu asansör... Drückst du drauf? Okay.
Ja.
Ve bu asansörde mesela ben demin normal kartımı çıkartmadım. Yanlış gördüğüm için ID kartı, kimlik kartı çıkartmıştım. Onu koymuştum oraya. O gün de işte bazı konuları görmüyorum işte. Ve otele geldik. İçeri giriyoruz. O lambayı kapatmadık. Haha, wir haben Licht nicht ausgemacht.
Ja.
İçeri girelim. Oh, es ist richtig warm hier. Müssen wir Klimaanlage anmachen.
Ja, dann fällt es ja vielleicht auch.
Bayağı sıcak burası. Ve şimdi bunu da göstermek için sonuç olarak bir saniye. Burası banyo. Kapıyı açıyorsun mesela geceleri. Bak şimdi lambayı kapatayım. Ich muss kurz ausmachen. Geceleri uykun var. Banyoya doğru giriyorsun. Aa, gözlerim görmüyor. Gözlerim boom! Ondan sonra o seni öldürüyor. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Teşekkürler baktığınız için. Gelecek videoda görüşüyoruz. Görme engelli fuara gidiyoruz. SightCity'ye gidiyoruz. Ona göre mutlaka abone ol, thumbs up yap. Türkçesi bilmiyorum. Evet, teşekkürler videolara baktığınız için. Bay bay.